Çin son aşamaya kadar dayanacağız. Elbette bir müdahale düşünmüyoruz ama birkaç ay içinde Tayvan'ı geri almamız söz konusu <laughs> olabilir dedi. Meşru haklarımızı geri almamızı kimse engelleyemez diyor. Çin anakarasında işte Tayvan böyle bit kadar bir ülke. Elbette bit kadar ülkenin neredeyse uzak doğudaki ekonomiler içinde işte Güney Kore, Japonya gibi ekonomiler arasında, dev ekonomiler arasına yerleşmiş küçücük bir adadan bahsediyoruz. Tayvan'ın büyük gücü bildiğiniz gibi çip teknolojisi sayesinde şu anda dünyanın güçlü ülkelerinden biri. Çip üretiminin ve endüstrisinin kontrolü büyük ölçüde Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde. Xi Jinping, Çin Devlet Başkanı, dünyada Çin'in Tayvan'ı geri almasını engelleyebilecek hiçbir güç yok dedi. Bu da bir tehdit. Yine tehditler havada uçuyor. Ayrıca Donald Trump'a ait bir ses kaydı sızdırıldı. Bu ses kaydında Çin Devlet Başkanı'na da söyledim, Tayvan'a girersen Pekin'i yerle bir ederim dedim. Deli olduğumu düşündü. Pekin'i mi bombalayacaksın dedi. Evet dedim, başka seçeneğim yok. Böylesine tehditler havada uçuşuyor. Dünya çok garip.